2, 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ama lütfen bunu yapın. 1000 abone olmak istiyorum. Çok ihtiyacımız var. Like atmayı da unutmayın.
Takip.
Takip etmeyi de unutmayın.
Arkadaşlar, bu kel kafayı beğenmeyi unutmayın. Hem de like atmayı unutmayın. Çünkü bu zengin olmak için yapıyoruz. Videoda zengin olmak için yapıyoruz. Çünkü demek istiyorum.
Ama şimdi bende sıra. Arkadaşlar, TikTok'ta da benim kanalım açıldı. Volkan 01. Açın ve onu da takip edin. Kalp etmeyi unutmayın.
Hem de bizi takip edin. Hem zengin olmaya bizi dua edin.
Evet. 01 Volkan diyeceksin TikTok.
01 Volkan.
5.
5.
İşte bu. Evet. Şimdi Cihangir'de. Gel şimdi Cihangir.
Arkadaşlar, şimdi ben kel kafayı vurmak istiyorum. Ama zengin olmak istiyorum ben. Olmuyor. Allah dedi olmuyor. Bizim dediğimiz oldu zengin olurduk. Ama biz çok dua edin, zengin oluruz. Hadi bay bay.
Bay bay. Zümre sen de.
Ben bir şarkı söyleyeceğim.
Söyle.
Merhaba. Ay, hayallerim vardır benim başaracağım.
Dur oğlum.
Hallederim, sen de benim gibi iste yeter.
Oğlum dur.
Oh,
Sen de şimdi gel şarkı söyle, tamam mı?
Hadi şimdi sen söyle.
Cihangir şarkı söyle.
Arkadaşlar, bu şarkıyı beğeniyorum.
Hadi.
Kalbimi yuttu, onu söyle.
Ama bilmiyorum ben.
Başka bildiğin şarkı.
Ben bu evi tanıyorum. Adını da Cihangir koydum. Çünkü ben bu ev kalbimle severim. Yer kalmayı unutmayın. Çünkü ben zengin olmak istiyorum. Ben artık büyüyeceğim. Her şeyi yapacağım. Anneyle babama.
Öpücük at.
Arkadaşlar, bu zengin olmak için yapıyoruz. Böyle videolar çekmek için zengin olmaya çalışıyoruz.
Hadi bay bay.
Anne kaçma unutmayın. Ya çekiyorum bunu ya. Telefondan.
Siz de like atmıyorsunuz. Doğru söyle bu kıza.
Hadi.